Hatırla. Giydiğin ilk formayı kim aldı sana? Gittiğin o ilk maçta kim vardı yanında? Hatırla. Kimin omuzlarındaydın gol diye ilk kez bağırdığında? Yenilsen de sağlam durmayı kimden öğrendin hayatta? Hatırla. Şimdi sende sıra. Babanla çektirdiğin formalı ya da atkılı fotoğrafı babamla omuz omuza etiketiyle paylaş, babanı Barcelona maçına götürme şansını yakala. Hatırla. O sana sadece futbolu öğretmedi aslında.